20 Eylül Salı gününden herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, çok çok hızlı konuşmam lazım. Bugün iş yerindeki son gün vlogum ile karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Üniversiteye başlıyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Dün her şeye gelişti zaten. Bildiğiniz üzere Niğde'yi kazandım. Ve 1-2 gün içerisinde Niğde'ye gitmemiz gerekiyor. Acil bir şekilde babam iş yerinden izin alıyor falan. Ondan sonra kız kardeşim, annem, ben hoppa bavul hazırlıklarına çoktan başladık bile. Çünkü hiçbir şekilde vaktimiz yok. Bildiğiniz üzere ben ek tercihin olup olmayacağını bilmiyordum. Hatta ben mezuna kalacağımı falan da düşünüyordum. O yüzden şimdiden şöyle hızlıca göstereyim. Bavul hazırlama videosunu zaten size göstereceğim. Çoktan %50'si bavulumun hazır. Çünkü ben bu anı o kadar hayal ediyordum ki ben her şeyimi çoktan almıştım. Çarşafım hazır, yastığım hazır, cilt bakımlarım hazır. Hiçbir şeye para vermeyeceğim bu arada. Çünkü çoktan her şeyimi alıp koymuştum. O kadar hayal ederek almıştım ki dedim ben bunu üniversitede kullanırım dedim. Yaz başından beri artık nasıl istiyorsam dedim ki ben bunu üniversitede kullanırım dedim. Çantam, üniversitede kullanacağım çantam hazır, pantolonum hazır. Her şey kısaca bavulun %50'si hazır. Birkaç parça işte makyaj pamuğudur, kulak pamuğudur, cart curt bir şeyler alınacak o kadar. Onun haricinde kayıt yapılacak. Üniversiteye gitmemiz gerekiyor, Niğde'ye gitmemiz gerekiyor birkaç gün içerisinde. Babam izin aldı zaten bugün. O yüzden bugün iş yerindeki son günüm olacak. Siz de benimle berabersiniz. Bakalım, benim için duygu yüklü bir gün. Son günüm iş yerinde. Ve belki de bir hafta içinde üniversitedeyiz. Beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Dünden beri her şeyi araştırıyorum. Uyumadım. Gerçekten uykusuzum şu anda ama bu beni hiç ilgilendirmiyor. Baktım Niğde'nin şeylerine, üniversitesine, her şeyine internetten full araştırıyorum. Google haritalara bakıyorum. Buradan orası kaç saat? Aktarmada gideceğiz tabii. Buradan Antalya, Antalya'dan Niğde olarak şekilde. Bakalım, göreceğiz. O zaman izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Evet, şu anda hazırlandım. Gördüğünüz gibi şöyle tacımı da taktım. Son iş günündeyim. Tabii bunu şu anda bilmiyor çalıştığım yer. Birazdan öğrenecekler ama hiç vaktimiz yok. Biz 1-2 gün içerisinde babamla kayıt yaptırmaya gideceğiz. O yüzden yarın gratis evime gitmem lazım. Çok heyecanlıyım. Belki yarın da vloglar mıyım? Editlemeye vaktim olmaz. Yok, bugünü ben direkt bunu atarım herhalde akşam vakti. Bugün kasamı da çekeceğim sizlere böyle birazcık. Duyguluyum ya. Evet. O zaman görüşürüz. Gel ablacığım, hatıra
Burayı söylemeyi unuttum. Burası da bizim yemekhanemiz. Burada her gün düzenli bir şekilde yemek yiyorduk. İşte saat 6'da molaya çıkıyorsak 6.45'e kadar oturma hakkımız vardı. Yemeği bitirdikten sonra ücretsiz bir şekilde yine çay da alabiliyorduk ve hani yemek de ücretsizdi.
Son gün ve yarın gidiyorum.
Burada artık diğer işte yemekten sonraki mesaim başlıyordu.
Belki hoş. Gel ablacığım.
Berfitoş'um da o ara yanımdaydı tabii ki.
Gel.
Bu şekilde bir anı olsun istedim.
Selfie çekelim mi? Hadi selfie çekelim.
Birazcık size dünden de bahsedeyim. Çok fazla yoğun bir gündü. Kasa asla durmadı. Sürekli dıt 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 ürünler geçirdim ve gerçekten çok yorgundum. Şu halime bakar mısın? Rengim zaten yok. Makyaj falan hiçbir şey de yapmadım doğru düzgün. O yüzden böyle.
Bu benim klavyem. Klavyemi çok çok seviyorum. Saatlerimiz artık 9 oldu. Evet, işte bunlar böyle klavyelerim. Az bunlarla da tıt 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 ürünler geçen. Bunlar benim kodlarım. Hepsini ezberleyemedim ama birçoğunu aslında ezberlemeye çalışmıştım. Bu da Berfitoş barkodunu okutuyor sizlere. Ve bu şekilde. Sonra Berfitoş'umu çekmeye çalışıyorum. Berfin burada ben gideceğim için mutsuz olduğumdan bahsediyor. Biz normalde yarın gideceğiz diye düşündük ama tabii ki olaylar o şekilde gelişmedi. Hepsini anlatacağım zaten birazdan. Ve böyle hatıra kalsın diye çekiyorum. Evet, arkamdaki kasa. Benim kasam, bu da çalıştığım iş yerinden küçük bir görüntü. İşte son gün duygusal bir gündü ama yorgunluktan bitmişim yani. Gerçekten o çok görünüyor. Asla kasa çok yoğundu ya. Bir nefes alamadık gerçekten. Zaten bayağı yoruldum, görebiliyorsunuz. Tabii ki bir mola şartı. O yüzden baklava çikolata aldım ve çok çok güzeldi. Geçen gün Berfitoş'um bana almıştı. İşte benim kasadaki mutluluklarım, çikolata yiyerek mutlu oluyordum yani çok yorulduğumda. Saatlerimiz artık burada 10.30 falan oldu. Ben iyice bittim. Ama hala yıkılmadık. Ayaktayız. Burada göz altlarıma bakar mısınız? Çok çok kötü. Saat kaç oldu en son işte? 23.26 işte zaten 45'te de kasayı kapatıyorum, 11.45'te. Ve bu şekilde evet son kez bir kez bakıyorum post cihaz kağıtlarım falan. Ne diyorum orada, ne dediğimi ben de bilmiyorum. Tipim zaten kaymış yani. O yüzden böyle artık gün de zaten bitti. Ve hızlı geçen bir gündü. Değişik bir gündü benim için. Bayağı yoruldum diyorum burada zaten. Çok fazla yorulmuşum. Ah, o arkadaki sigaraları öğrenmem zaten bir ayımı almıştı. Üçüncü ayıma giriyordum ki üniversiteye başlıyoruz hayırlısıyla. Ve bu da artık son yer 23.32 dedi. Ve burada da zaten son halimi gördünüz. Kasa kapatmadan önceki an 45'te zaten kasayı kapatıyorum ve saymaya gidiyorum. Kasiyer olarak son günümdü, son anlarımda. Burada kasayı sayıyorum gördüğünüz gibi. Önce para makinesinde bozukları sayıyorum. Daha sonra üzerine kağıt paraları sayıyorum. Ve kasayı 800 yaptıktan sonra da aşağı teslim ediyorum. Paralarıma bakar mısınız? 55.000'le kapattım bu arada son günde kasamı. Yalnız 5 TL açık çıkarmış olabilirim. Kapalı yine bekleriz. Artık İlkdoğu'nun yepyeni üniversite anılarını bekleriz diyorum. Ve beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tabii ki video daha devam ediyor ama yine de söylemek istedim sadece. Burada bir benzinlikte durduk. Annem beni eve bırakıyor. Ve bu şekilde hava çok soğuktu, çok üşüdüm ama ben Niğde'de ne yapacağım acaba? Gerçekten hiç bilmiyorum. O zaman sohbete geçelim.
20 Eylül Çarşamba günden tekrardan merhaba dostlarım. Videonun kapanışını şu anda sizlerle beraber yapıyorum. Dün zaten vlog çekmiştim. Size önce dünü anlatayım. Sonra birkaç gün içerisinde yaşadıklarımdan birazcık bahsetmek istiyorum. İlk defa üniversite alışverişimi bu arada bugün yaptım. Onu da bir sonraki videoda sanırım gelecek. İlk üniversite alışveriş videom adı altında. Çok heyecanlı, çok güzel şeyler aldım. Abartmadım, öyle dünya şeyini aldım. Zaten elimde yeteri kadar vardı. Ve çok farklı Şimdi dün işten ayrılmamın sebebi bir kere vakit kalmadı artık. Yani kayıtlar yapılacak. Üniversiteler ayın 25'inde mi 26'sında mı ne açılıyormuş sanırım. Ama ben ek yerleşim olduğum için ben bir hafta sonra gideceğim. Yani evde kalacağım süre şu anda yaklaşık bir hafta kadar bir sürem var. Belki de daha kısa bir süre. Şu anda dinleniyorum. İşte yemek yiyorum. Kardeşimle bol bol vakit geçiriyorum. Dün hayatımda yediğim en tatsız yemeği yedim sanırım. Yemek tabii çok güzeldi ama ben çok buruktum. Bir anda üniversiteye gitmek beni çok korkuttu. Ayrılmak evimden, odamdan. Ben bu odaya birçok farklı hayal sığdırdım. Siz de biliyorsunuz, öğretmen olmak çok istiyordum. Çok farklı şey. Bu kamera karşısında tam olarak bu arka planda sınava 3 gün kala hıçkırıklar içinde ağladığımı hatırlıyorum. Ve şu anda üniversite kazandığımı ve gideceğimi sizlere bildiriyorum. Çok tuhaf şeyler hissediyorum açıkçası. Heyecanlı bir serüven benim için. Bavulun %50'si hazır. Daha öncesinde şayet üniversite kazanırsam diye birçok farklı aslında eksiğimi almıştım. Nevresim olsun, başka şeyler olsun, temizlik bezi olsun, bir şeyler olsun, sabunluk falan. Onları çoktan alıp koymuştum. O yüzden bu konuda içim çok rahat. Birkaç farklı şey alacağım sadece. Belki birkaç kıyafet, birkaç kozmetik ürünü falan böyle işte. Öyle farklı bir deneyim. Niğde çok soğuk bir yermiş. Çok araştırma fırsatım olmadı. Daha detaylı araştıracağım tabii ki ama kayıtlar ayın 25'inde online olarak ayın online olarak başlıyor. Ben ikinci öğretim olduğum için belli bir ücret yatıracağım. Yaklaşık 700 mü 800 lira mı sanırım öyle bir ücret yatıracağım. Daha sonra KYK başvurusu yapacağız Kredi Yurtlar Kurumu için. Yani umarım yurt çıkar. Yurt çıkmazsa sıkıntı. Sanırım üniversitenin içinde apart falan yok diye biliyorum. İşin tuhaf kısmı daha dizim tam iyileşmemişken de gidiyorum. Nasıl gidiyorum ben de bilmiyorum ama mutsuz değilim. Arkamda siz varsınız. Arkamda değil, yanımdasınız. Bu süreci beraber paylaşacağız. İnternet paketim bitmediği sürece sizlere birçok farklı vlog çekeceğim. Genelde vlog ağırlıklı olacak. O anları yaşamak ve kayıt altına almak istiyorum. Ne yaşıyorum, ne hissediyorum. Belki kamera karşısında ağlayabilirim ama bu hiç problem değil. Benim kanalımda birçok farklı içerik var zaten. Heyecanlıyım. Mesela neler koyacağımı şimdiden planlıyorum. Mesela bir üzere bunları almıştım en son. Bu paletler çok çok güzel. Bunları kesinlikle alacağım ve kesinlikle de kullanacağım diyorum. Şöyle mükemmel paletlerimi aldım. Tabii bunlar daha detaylıca bavul videosu da gelecek bu arada. İşte şöyle şöyle en çok kullandığım ürünleri, bana en çok yakıştığını düşündüğüm ürünleri alacağım. Daha soft ve natural tonlar olacak tabii ki. Mesela kamera karşısında çok böyle simli ürünler kullansam bile günlük hayatımda gayet natural bir şekilde takılıyorum. O yüzden onlar yanımda olacak. Şimdiden başladım. Ondan sonra ufak ufak alışverişler yaptım. Ay bugün BİM'den bir yüzük aldım var ama o kadar güzel ki.
Kendimi böyle öğretmen gibi hissettim onları alınca. Çok tuhaf, çok ilginç hissi. Yanıma şöyle fularlarımı alacağım. Şöyle belki boynuma şöyle bağlarım, belki saçıma bağlarım. Bu saçlar çok kısa bir süre sonra gidecek bu arada. Bunun da sebebi yani inşallah yurt çıkar bana ki daha rahat edebileyim. Yurtta büyük ihtimalle o kadar saçlarımı kurutmaya, yani bu saçı kurutmaya 10 saat vakit ayıramayacağım. Beni çok da zorlamamasını istiyorum. O yüzden o kadar da değil tabii, bu kadar da değil diye bir arabaya düşüreceğiz yani. Bakalım bir şeyler yapacağız. Heyecanlar, tatlı heyecanlar bunlar. Tatlı bekleyişler. O şekilde öyle haber vermek istedim. Bayağı da sonra şu anda konuştum. Yani bana kalsa full 10 dakika boyunca sohbet videosu şu anda çekebilirim. Ama karnımız acıktı. Fırından makarna atıyorum şu anda Berfitoş'um için. Ha, dün şöyle bir şey oldu bir de. Berfin şimdi yanında film izliyor ama Berfin çok duygulandı. Bayağı böyle bir anda işte ablası kazanıyor. Bir anda her şey oluyor. Bavul bir anda açıyoruz. Evdeki bavul yetmiyor. Bu arada bavul almam lazım. Çünkü çok soğuk bir yer. Yani büyük ihtimalle çok soğuk bir yer. Uzak da bir yer. Şu an dışarıda fırtına burada kopuyorsa ben şu an evde hiç düşünemiyorum. Hassas da bir yapım var. O yüzden benim bol bol çorap, kazak bir şeyler almam lazım. Öyle değişik bir şeyler. Berfin çok duygulandı. Ben kasadayken yanımdan hiç ayrılmadı. Ama atlatacağız. Hep beraber bu süreci atlatacağız ve ben başaracağıma inanıyorum. Tabii bu bir gerçek. Sizin yorumlarınızı da görüyorum. Elimden gelince cevap vermeye çalışıyorum. Sözelci değilim. Ben hep eşit ağırlık üzerinden sınava girdim. İtiraf ediyorum yani. Burada saklayacak gizleyecek bir şey yok. Ben son bir hafta kala sözel çalışıp sözelde 500.000 sıralamayı bu şekilde elde ettim. Onun haricinde eşit ağırlık olarak son ana kadar sınava girecektim ki ta ki siz bana aslında sene başından beri dediniz sözelcisin diye ama hiç aklıma gelmedi. Son bir hafta kala baktım. Çok az psikolojiye falan baktım. O şekilde sınava girdim ve bu sıralamayı elde ettim. Evet, belki mezuna kalsam bu sıralamadan çok çok daha iyi bir sıralama yapabilirim. Ama her şey çok çok kötüye de gidebilir. Kaldık şöyle bir durum var. Ben artık 18 yaşında değilim. Ben 21,5 yaşındayım ki Mart'ta Allah nasip ederse 22 olacağım. Yani artık belli bir yaştayım. Çok fazla akademik olarak vakit kaybettim zaten. Yaklaşık 4 yıldan bahsediyoruz. Benimle beraber 18'de girenler şu anda mezunlar ve işlerini yapıyorlar. Ben daha adım atamadım. O yüzden mezuna kalmayı zaten düşünmüyordum. Çok hani kazanamazsam tabii ki düşünüyordum ama şu anki duruma bakılırsa gireceğiz bakalım. Akşam öğretimi olsun. Deneyelim bakalım. Deneyelim nasıl olacak. O zaman takipte kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya sohbet videosu gelecek. Ya da sanırım ilk üniversite alışveriş videom gelecek. Daha sonradan bir hafta içerisinde de zaten
Hazırlanacağız ve Allah nasip ederse de 3 Ekim'de dersimizin başında olacağız. Heyecanlı bir süreç. Bu süreci kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı benden esirgemeyin lütfen. Yanımda olduğunuzu biliyorum. Bunun için çok çok teşekkür ederim. Bu anı hepimiz çok bekledik. Benim kadar siz de bu anı çok beklediniz. O yüzden izlemeye devam edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşçakalın. Evet, çok tatlı bir bekleyişler bu arada. Diyorum ya onu mu sürsem bunu mu sürsem falan diyorum. Hatta üniversitenin ilk gün nasıl makyaj yapacağım diye planladım. Bakalım bir yurt bulalım da gerisini zaten sonra düşünürüz. Ama alınacak hala eksiğim var. Ayna falan almam lazım. Organizer falan bakmam lazım. Bayağı bir eksik var. O zaman izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.